Herkese merhaba, Lemon Academy kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Elif var. Elif, nasılsın öncelikle?
Merhaba.
Hoş geldin.
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Ne kadar süredir buradasın? Biraz bahseder misin?
4 hafta oldu.
Bayağı bir tecrübe edinmişsindir.
<laughs> Evet.
Ne kadar daha buradasın?
3 ayım daha var.
3 ay daha var. Hangi bölgede kalıyordun? Ne taraftasın? Hangi okul seçtin?
Highgate'de, St. Giles Highgate'de okulum.
St. Giles'tasın.
Evimde North Finchley'de kalıyorum.
Hı.
Okula gidip gelmem de otobüsle. Öyle.
Teşekkürler. Peki üniversiteden %30 İngilizce bölüm bitirmişsin sanırım. Doğru mu?
Evet.
Hangi meslek yapıyorsun?
Endüstri mühendisiyim ben.
Peki neden hani %30 İngilizce bölümden mezun olup neden İngilizce eğitimine tekrar ihtiyaç duydun? Hani ne gibi zorluklar yaşadın ya da neden bunu tercih ettin buraya gelmeyi?
Çünkü hazırlıkta pandemi oldu. Bu yüzden hazırlığı tam olarak okuyamadım. Pandemi artı deprem derken tam olarak okula gidemedim. Yani online olarak geçirdim. Bu da benim için dezavantaj oldu. İngilizcem de tam olarak gelişmedi. Bu şekilde. O yüzden burada.
O yüzden buradasın. Neden Londra'yı seçtin? Tavsiye eder misin okulunu orayı düşünenler için?
Londra'yı seviyorum. Çok güzel bir şehir. Tabii ki de tavsiye ederim. Gelmelerini de isterim. Okulumda çok eğlenceli, çok yardımsever arkadaşlarım var. Hocalar desen onlar da çok yardım ediyor. Çok kolay bir şekilde anlatıyorlar. İngilizcen sıfır olsa bile çok kolay anlayabiliyorsun onları. Tercih etmelerini isterim.
Eğitimden memnun musun burada?
Evet.
Ve nerede kalıyorsun? Okula gelip gitmen? Nasıl bir süreç içindesin şu an? Biraz bahseder misin?
Homestay'de kalıyorum. Okula gidip gelmem de otobüsle oluyor.
Ne kadar uzaklıktasın?
20 dakika ama trafik olursa bu 40'a çıkıyor. Kolay zaten otobüsle gidip gelmem.
Her şey güzel şu an, iyi gidiyor.
Her şey güzel. Evet, homestay'imde hostumu da çok seviyorum. Orada iki tane, evet memnunum.
Aa, memnunsun, çok güzel.
Evimde de iki tane daha öğrenci var. Onlarla da İngilizce konuşarak pratik ediniyorum. Benim için de bu artı olarak geliyor. Böyle İngilizceyi onlarla evet ediyorum.
Bu şekilde. Daha çok pratik yapıyorsun ve okulda ve evde de devam ediyor bu İngilizce konuşman işte. En azından günün nasıl geçti bir merhaba demek bile aslında hem insana iyi geliyor, motive ediyor. Sonuçta hani yabancısın, buraya yeni geldin.
Evet.
Ailenin önemi aslında o an belli oluyor.
Evet.
İyi bir aileye denk gelmek tamamen şans bu arada. Ben öyle düşünüyorum. Şu anda Londra'da çok güzel bir dönemdeyiz. Tam da Christmas haftası.
Evet.
Mesela şu anda nerelere gittin, nereyi görmek istiyorsun? Aklında var mı planlar?
Şu an neredeyse bütün müzeleri gezdim. Okul sürekli bir etkinlik yapıyor.
Süper.
Öğleden sonra sürekli bir yerlere gidiyoruz. Yani. Sürekli Christmas marketler, müzeler, sürekli geziyoruz.
Sürekli aktiviteler yapıyor okul.
Evet, sürekli. Onlarla birlikte gidiyoruz işte. Şu an gitmek istediğim Winter Wonderland, ona gitmek istiyorum.
Evet. Ben tavsiye ederim. Ben de daha gitmedim ama tüm arkadaşlarım gitmiş.
Şu an.
Ben de gideceğim en kısa zamanda kapanmadan. Çok güzelmiş bu arada.
Evet.
Kesinlikle gitmelisin. Ya da beraber gidebiliriz bile.
Olur.
<laughs> Şu anda sence Londra'yı biraz maddi açıdan da biraz ele alalım.
Hı.
Memnun musun? Sence pahalı mı? Değil mi?
Ne düşünüyorsun? Ya mesela ortalama aylık veya haftalık ne kadar harcıyorsun? Hiç baktın mı?
Günlük olarak söylersem 20-30 pound arasında değişiyor. Bana göre evet, günlük harcamam.
Günlük harcama.
Burada trenler biraz pahalı olduğu için böyle oluyor.
Evet, ulaşım pahalı. Ben de ondan biraz <laughs> şikayetçiyim.
Evet.
Doğru.
Otobüs uygun ama tren birazcık pahalı oluyor.
Pahalı.
Yeme içmem de Türkiye'ye göre kıyaslarsak bence aynı fiyat gibi geliyor bana. Hatta burası daha uygunmuş gibi geliyor. Çünkü diyelim ki bir öğlen yemek yiyeceksin, sandviç, bir içecek, bir de yanında abur cubur alırsan 3,5 pound'a karnını doyurabilirsin öğlen.
Her bütçeye uygun aslında yemek var.
Akşam bence evet var.
Ben de katılıyorum.
Akşam da yine bir 9 pound'a yemek yiyebilirsin yani hamburger, ne bileyim.
Her bütçe değişiyor aslında.
Evet.
Memnunsun yani. Yemekleri sevdim bu arada.
Memnunum.
Alıştım. Farklı bir kültür burası.
Türk yemeklerini çok özlüyorum.
<laughs> Tat farklı.
Ama burada Türk restoranları var. Çoğunlukla oraya gidiyorum. Türk yemeklerini daha çok seviyorum.
Ama yine de yeniyor yani. Çok da kötü değil yani. Kültürleri güzel ya yemek. Aslında fast food bence daha çok ağırlıklı. Ben öyle fark ettim.
Evet.
Ama güzel ya. Fast food'un tadı bile bence Türkiye'ye göre farklı. Vize sürecini biraz ele alalım. Nasıl bir süreç geçirdi? Lemon Academy nasıl ilerledi seninle?
Lemon Academy çok yardımcı oldu. 2,5 ay sonra vizem çıktı diye hatırlıyorum. Çok kolaydı her şey. Zaten size bir liste veriyorlar. O listeyi yaptıktan sonra her şey kolay oluyor. Bir eksik.
Evrak listesi atıyorlar.
Evet, bir evrak listesi atıyorlar.
Doğru.
Bunu yaptıktan sonra zaten gerisini kendileri yapıyorlar. Biz hiçbir şey yapmıyoruz gibi bir şey oluyor.
Yani evrakları veriyorsun, bilgilendirmeler oluyor. Onları dolduruyorsun ekstra.
Evet.
Sonrası zaten hemen geliyor. Çok yardımcı oluyorlar değil mi? Ben de çok memnun kaldım çünkü.
Evet, çok yardımcı oluyorlar.
Mesela sıfırdan yola çıkacak, hani buraya gelmek isteyen bir öğrenci var diyelim. Ne önerirsin, ne tavsiye edersin?
Okulların bildiğim kadarıyla önceden bir hazırlık süreci oluyormuş online şekilde. Onlara katılmalarını önerebilirim.
10 üzerinden kaç puan verirsin?
10 puan veririm tabii.
Bence de kesinlikle 10 puan. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi vize süreci normalde stresli ya. Benim stresli geçmişti. Senin nasıl, senin de mi öyleydi ya da çok basit mi geldi?
Aslında stresli geçmedi. Çok kolay şekilde hallettik. Her şeye zaten liste veriyorlar ya.
Evet.
Ona göre ilerledik. Çok stresli geçmedi. Sadece bekleme kısmı. 2 hafta bekledim ben vizenin çıkmasını. Bir o sırada sıkıntı çıkar mı çıkmaz mı, çıkar mı çıkmaz mı o.
2 hafta lazım. Hafif o kaygı oldu yani bekleme sürecinde.
Evet.
Doğru, pasaportu beklerken ya da tam tersi hani merkeze gittiğinde parmak izi vermeye gidiyoruz ya. O an o aşamada bile bir insan aslında bir stres oluyor, biraz heyecan oluyor.
Evet.
Ama güzel tatlı telaşlarmış bunlar. Çünkü sonucu şu an İngiltere'deyiz ve en güzel Christmas haftasındayız.
Çok güzel.
Yani her şeye değmiş değil mi?
Ben hala inanamıyorum burada olduğuma.
<laughs>
Bir aydır buradayım ama şok atlatamadım gibi bir şey. Böyle.
Ne güzel. Süreci aslında hep devam ediyor. Çünkü burada her gün böyle her hafta, her an aslında her saat sürekli yeni bir şeyle karşılaşılıyor.
Evet.
Farklı kültürler olunca bir de sınıftan da hani sınıfta bu arada Türk var mı? Hangi ülkeden gelenler var?
Sınıfımda bir tane Türk var ama bir hafta sonra bitecek eğitimi. Diğerleri Japon, Çin, Meksika'dan var, Brezilya'dan var.
Bir sürü öğrenci.
Bir sürü yabancı arkadaşlarım oldu.
Peki eğitimi nasıl?
Eğitimi çok güzel.
IELTS'ı.
Zaten size gelmeden önce bir test gönderiyorlar. Bunu yapıyorsunuz ve sizi evet seviye tespit sınavı gönderiyorlar.
Seviye tespit sınavı.
O şekilde sizi şey yapıyorlar. Sınıfa gönderiyorlar işte hangi seviyedesiniz.
Onu öğreniyorlar. Ona göre sınıflara yerleştirip devam ediyorlar. Peki eğitmenler nasıl? Çok güzel İngilizce konuşuyorlar değil mi?
Evet.
Öğretirken bile aslında o enerjileri yetiyor. Yani bizimkiler çok enerjik. Hani ben İngiliz pet'teyim.
Hı.
Aslında mutlu bir şekilde İngilizce öğreniyorsun ve Türkiye'deki eğitimden farklı olduğunu düşünüyorum ben. Sence nasıl?
Tabii ki de farklı. Çünkü Türkiye'de tahtada yazarak öğretiyorlar ama evet, burada sürekli konuşarak öğreniyorsun.
Hı hı. Evet, hep kağıt üstünde öğreniyoruz. Hı
Sürekli. Hocayla konuşuyorsun, arkadaşlarınla zaten onlar da bilmiyor.
hı.
Çat pat bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun onlarla. Sürekli konuşarak öğreniyoruz ki bence buranın avantajı da konuşarak öğrenmek.
Evet, genelde biz konuşamıyoruz. Şimdi Türkiye'de hep kağıt üstünde öğreniyoruz.
Konuşamıyoruz. Evet.
Ama aslında konuşma çok önemli. En basitinden bir kahve sipariş verirken bile bazen hani yeri geliyor insan takılıyor. Ama işte sürekli aslında sosyal olmak gerekiyor. Sürekli konuşmak gerekiyor. Hani hiç utanmamak gerekiyor aslında.
Evet.
Çünkü burada gerçekten yardımcı oluyorlar.
Aslında evet.
O yönden iyi.
Asla çekinmemeleri gerekiyor. Yoksa İngilizceyi öğrenemezler.
Rahat olmak gerekiyor aslında. Güzel, hani sıfırdan bir düzene alışıyorsun ama her şey zor değilmiş. Bir de şey nasıl tepkini?
Değil.
Mesela çevrende işte İngiltere çok zor vize veriyor, çıkmaz. Hani bunu diyenler oldu mu?
Oldu, oldu.
Oldu değil mi? Deneme diyenler oldu.
Oldu. Babam gitmemi çok istedi. Babam, ailem yani.
Aile desteği çok önemli değil mi?
Ailem, aynen evet, aile desteği çok önemli.
Kesinlikle.
Babam ve annem çok gitmemi istediler.
Hı hı.
İngilizce öğrenmemi.
Aile desteği çok güzel.
Hatta şöyle oldu. Ben bir iş başvurusuna gittim ve oradan onay aldım. İşe girecektim ama babam dedi ki hayır dedi. Direkt dedi sen bu işi kabul etme.
Çok güzel.
İngiltere'ye ya da Kanada'ya ikisinden birisine git dedi.
Ha, Kanada. Ben de Kanada denemiştim de vize reddim var da oradan.
Öyle mi? Sonra iş teklifini reddettim ve İngiltere'ye gelmeye karar verdim.
Pişman mısın peki? Değilsin.
Yok değilim.
<laughs> En doğru kararı vermişsin. Çünkü buradaki atmosfer, buradaki yaşam, hiçbir şey değişmem yani ben de. Çünkü Türkiye'deki iş hayatının hani az çok ne olduğunu ben de biliyorum. Stresli ve aslında sadece iş ev, ev iş yani başka hiçbir şey katmıyor bize. Ama burası şu an hem seni kişisel anlamda geliştiriyor. Hem yeni bir şeyler öğreniyorsun, yeni bir kültür, farklı insanlar, farklı bir ortam.
Evet.
Bunlar asla Türkiye'de yok. Sürekli aktivite var zaten. Hiç sıkılmıyor ki insan.
Evet öyle. Ben artık yoruldum.
Değil mi?
Arkadaşlarıma şöyleyim yani ben artık yoruldum.
Saatlerce yürünüyor bile.
Ben bugün gelmeyeceğim. Ben dinleneceğim evde. Onlar asla yorulmuyor. Gezmekten.
Zaten şöyle hani kimisi yürümeyi çok seviyor, kimisi sadece toplu taşıma kullanmak istiyor ama görebildiğin kadar şey gör. Hani ne kadar çok şey gördün o kadar senin için iyi. İleride çünkü bunlar hep anı olacak, hatıra olacak. Düşün, aklına gelip mutlu olursun yani. Lemon Akademi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Onlar sayesinde buradayız.
Ve buradayız.
Evet, iyi ki varlar. Çok teşekkürler. Tüm ekibe çok teşekkür ederim. Herkes gerçekten sonuna kadar ilgilendiler. İyi ki Lemon Academy yani. Sizin sayenizde buradayız. Çok mutluyuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.